Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Başlıyor kıyamet. Sen de safını belli etmeye başla ve kıyamet. Tek bildiğiniz arkadan bıçaklamak ve hıyanet. Korkutamaz bunlar bizi. Sen Allah yolunda devam et. Bu milleti birbirine kırdırmak Avrupa'nın emeli. İnsan hakkı deyip durur da göstermez hiç ameli. Hayvan hakkını gözettiğin kadar değeri yok mu Halep'in? Kahru perişan etsin zalimleri. Allah'tan talebim. Ruhu bakidir müminin, ancak harap edersiniz bedeni. Dün bizden taharet öğrenenler bugün olmuşlar medeni. Uyuşturucu, alkol ve zinadır bunca rezilliğin nedeni. Avrupa fen ve sanat kadar insanlıkta gidemedi. Ey Müslüman! Bugüne bakıp sakın yitirme ümidini. Unutma 15 Temmuz'u, kurtuluşu Konstantin'i. Allah zafere ulaştıracak ülkemizde bu haleti. Kafirler engelleyemeyecek onlara gelen felaketi. Sağcı solcu, Kürdü Lazı, Alevi Sünni, Çerkezi. Doğurmuş bu cennet vatan seni beni herkesi. Susturmak istese de kafir minaredeki bu sesi, olacak Türkiye'm tekrar İslamiyet'in merkezi. Bir olursak Allah yükseltecek bu ümmeti. Ne kadar karıştırsalar da ülkemdeki gündemi. Darbeleriyle bölemediler, güçlendirdiler ülkemi. Yolunda can feda edilmeyen ülke, ülke mi? Filistin, Suriye, Türkmenistan ve dahasını bir bir ödeyecek zalimler acı ve korkuyla pahasını. Bizim elimizden bulacaksınız Allah'ın belasını. Artık erken okumayacağız Ümranların selasını. Zalim izzetinde, mazlum zilletinde gidiyor. Mutlak adalet ancak mahkeme-i kübrada bitiyor. Zalimin zulmünü ancak cehennem ateşi temizler. Ebedi cennete layıktır Ömer Halis Demirler. Hatırla Osmanlı'yı, Kanuni'yi, Fatih'i, Gül Gülistan batını, cennet gibiydi zahiri. Dünyaya hükmettiler, yendiler hep kafiri. Zulmüyle abat olanın berbat olur ahiri. Sabret ey kardeşim, cehennem zalimlerle dolacak. Ümmetin birliğini görenler saçını başını yolacak. Seninle, benimle, bizimle Osmanlı tekrar doğacak. Şu istikbal inkılabat içinde en gürsada İslam'ın olacak.
والله متم نوره ولو كره الكافرون.